Güzel yarın gönlümü eylemeli. Haydi yarim eylemeli, eylemeli. Güzel yarın gönlünü eylemeli. Babaanne oyna babaanne. Haydi yarim eylemeli, eylemeli. Maşallah. Güzel yarın gönlünü. Allah.
Ne? Duyuyor musun bak? Ne güzel geliyor. Hani sen bizi ezecektin ya. Süründürecektin ya sen bizi. Gir bak bakalım içeri sürünüyor muymuşuz? Senin ne işin var ki burada zaten? Sen niye geldin ki buraya? Mis gibi köşkünde yaşasana sen. Her istediğin oluyor. Her şey elinin altında. Mutlusun. Mutlu musun? Sana iki tane soru. Kimsin sen? Mutlu musun? Al bu soruları, defol git köşküne, düşün dur şimdi. Ben içeri gireceğim. Annem ıspanağı yumurta kıracaktı. Yanında da ayran, oh. Bayılırsın sen. Git köşküne, söyle aşçılarına yapsınlar sana.
Haydi yarim eylemeli, eylemeli. Güzel yarim gönlünü eylemeli. Haydi yarim eylemeli, eylemeli. Güzel yarim gönlünü eylemeli. Haydi yarim eylemeli, eylemeli. Güzel yarim gönlünü eylemeli.
Ne güzel geliyor bak. Hani sen bizi ezmeye çalışmıştın ya. Süründüreceğim demiştin. Gir bak bakalım içeri sürünüyor muymuşuz?
Zeynep, al çocukları yukarı çık. Yukarı çık Zeynep. Zeynep, yürü Emineciğim yürü. Tamam.
Kimseyi göremedim, bulurum ben şimdi.
Anne ne oluyor? Taş attılar.
Yeterince süründüremedik öyle mi? Süründürürüz be Münevver.